Gönlümün kahrın ile ihtiyar olduğunu, sigaramı sessizce yaktığım gün hatırla.
Ay çok. Oy oy hocam. <laughs>
Bilemezsin, içimde bir denizdir yaşamak. Sen denizin en uzak noktasında şen, şakrak, ben kırgın dalgalarla avunurum derinde, gemilere yosunlu mendiller bağlayarak. <coughs> Nereden bileceksin fesleğen köklerinin hercai bulutlardan bıkıp usandığını? Ansızın kayıveren yıldızların ardında vuslatını bekleyen bir kalbin yandığını nereden bileceksin?
Ay maşallah. Canım hocam.